Fransa'nın Brumath kasabasında yirmi altı Nisan Cumartesi sabahı meydana gelen korkunç yangında, Türk kökenli bir ailenin üç kız çocuğu hayatını kaybetti. Yangın, sabah saat sıfır dokuz sıralarında ailenin evinde çıktı. Yangının, evin mutfağındaki buzdolabındaki elektrik arızasından kaynaklandığı bildirildi. Alevler kısa sürede tüm evi sardı ve on iki yaşındaki Ecrin, on yaşındaki Hatice ve yedi yaşındaki Melek adlı üç kız çocuğu yangında hayatını kaybetti. Yangına müdahale eden yaklaşık elli itfaiye eri ve bir helikopter kurtarma çalışmalarına katıldı. Yangından sağ kurtarılan çocuklar, kalp ve solunum durması durumu ile binadan çıkarıldı. Ecrin ve Hatice adlı iki kız çocuğu helikopterle Strasbourg Hastanesi'ne, Melek ise ambulansla hastaneye sevk edildi. Ancak yolculuk sırasında Ecrin ve Hatice hayatını kaybetti. En küçük çocuk Melek de kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Yangının çıktığı evin bulunduğu Brumath kasabasındaki halk büyük bir üzüntü yaşadı. Mahalle sakinleri, yangının yaşandığı evin önüne çiçekler ve oyuncaklar bırakarak aileye desteklerini sundu. Brumath Belediye Başkanı Etienne Wolf, yaptığı açıklamada, "Bu trajedi hepimizi derinden sarstı. Aileye her türlü desteği vermeye hazırız" dedi. Fransız yetkililer, yangının kesin nedenini belirlemek amacıyla soruşturma başlattı. Strasbourg'daki Türk toplumu da aileye destek olmak için seferber oldu.